Arkadaşlar iyi günler. YouTube Doğu Ateş Coğrafya kanalında yine bir KPSS deneme sınavıyla bir aradayız. 2022 ikinci KPSS deneme sınavı için hazırlamış olduğum denemelerde bu sanırım 45. denemedeyiz. Arkadaşlar bakalım bu güzel denememizde hangi harika sorularla yolumuza devam edeceğiz. Soru 1 şöyle. Arkadaşlar diyor ki bu harita incelendiğinde durumlarından hangileri söylenebilir? Aşağıda BOTAŞ tarafından ülkemizden geçen enerji nakil hatlarını göstermek amacıyla hazırlanmış bir harita verilmiştir. Bu harita incelendiğinde Türkiye'nin önemli bir enerji koridoru olduğu, ülkeden doğalgaz ve petrol nakli yapıldığı, Irak, İran ve Suriye'den gelen hatların limanlar ve batı ülkelerine yöneldiği. Tek tek inceleyelim. Şimdi bize bir enerji hattı verilmiş, lejantı var, ayrıntılı bilgileri var. Bu haritaya bakmazdan önce birinci maddede söylenen Türkiye'nin enerji koridoru olduğunu çok net biçimde görüyoruz. Çünkü kırmızı doğal gazlar arkadaşlar, bu yeşillerse petrol hatlarını gösteriyor bize. Gördüğünüz gibi doğudan batıya doğru uzanan çok sayıda enerji nakil hattı var Türkiye'de. İkincisi ülkeden doğalgaz ve petrol nakli yapıldığını zaten lejanttan çok ayrıntılı ve net biçimde söylememiz mümkün. Bu da kolaylıkla söylenebilecek bir madde. Üçüncü madde ise Irak, İran ve Suriye'den gelen hatların diyor. Şimdi İran'dan var, Irak'tan var ama ben Suriye'den herhangi bir hattın geldiğini göremiyorum. Zaten Suriye enerji kaynakları bakımından Türkiye gibi fakir bir ülke. Dolayısıyla sadece burada 1 ve 2'yi söyleyebilirim. Dolayısıyla cevabım da Ceyhan seçeneğinde verilmiş olur arkadaşlar. Bu biraz dikkati önemli kılan ayrıntı bir soruydu. Türkiye'nin doğal koşulları ele alındığında aşağıda verilen yerlerden hangisinde yağış miktarının az olmasında yer şekilleri en fazla etkilidir? Şimdi arkadaşlar Mardin'de yağış miktarının az olması sahanın Akdeniz iklimi koşullarından ciddi anlamda etkilenmesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin, örneğin Mardin bölgesi, Mardin sahasının Basra alçak basıncı sisteminin etkisi kalmasıyla ilgilidir. Afyon'un az yağış alması arkadaşlar, İç Batı Anadolu'da nemin çok olmaması, nemin ulaşamaması ile ilgilidir. Yani Ege'den buraya kadar artık nem gelebilir ama çok iyi gelmez. Tekirdağ kıyıda burada çok az değil bir kere yağış, yani deniz kenarında bir yer. Artvin arkadaşlar yine yağış miktarının az olmadığı bir yer. Ama Türkiye'de en az yağış alan yerlerden birisi olan Iğdır çukurluğu çok güzel, bak söyledim, söylüyorum, Iğdır çukurluğunun az yağış almasının en temel nedeni çukurluk olması. Yani yeryüzü şekilleri çevresindeki 4-5 bin metrelik dağlar bir çanağın 600 metrelik çukurluğun hiç yağış almamasını sağlıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin en az yağış alan yerlerinden bir tanesi. Burada Iğdır'da Aralık ilçesinde çöllenme riskinde mutlaka bilin. Bu sene sorulabilecek bir soru, güncel bir soru. Türkiye'de Kırgıbayır adlı yeryüzü şekillerine pek çok yerde rastlanması, olgularının hangilerine yaygın olarak rastlandığını kanıtlar. Kırgıbayır çokmuş Türkiye'de. Niye çok? Hangisinden dolayı? Arkadaşlar Kırgıbayır arazinin pütürüklü, böyle çok girdili çıktılı, yarıntılı, ril ve guli diyorlar İngilizce'de. Bak İngilizce'de ne kadar iyi. Guli ve ril oluşumlarının, karenlerin Almanca'da bak bir başka yabancı dil. İşte böyle de bir kültürümüz var. Ya biz Altındağ'da 48 yabancı dille büyüdük. Arkadaşlar kırgı bayırların çok olmasının temel sebebi Türkiye'de erozyonun çok fazla olmasıdır ki zaten Türkiye Avrupa kıtasının toplamından daha fazla erozyonu tek başına sağlar. Türkiye'de bitki örtüsü hızla tahrip edilir, insan tahribatı fazladır, yanlış arazi kullanımı yaygındır gibi gibi gibi. Ama kırgı bayırın çok olması volkanizmadan değil, kütle hareketlerinden değil, orman tahribatı da etkili ama dolaylı bir etki. Her yerde olan bir şey değil. Kirli formasyonlar kesinlikle etkili ama her yerde etkili değil. Dolayısıyla Adana doğru cevap seçeneğimiz. Buna göre Türkiye'de masif arazilerin illerimizin hangisinde en az alan kapladığı söylenir? Jeolojik açıdan yaşlı araziler kıvrılma özelliklerini kaybetmiş sert kütlelerden meydana gelirler. Bu yüzden böyle arazilere masif arazi adı verilir. Şimdi diyor ki Türkiye'de masif arazinin illeri, masif arazilerin hangisine en az kapladığı? Masif arazileri bileceğiz. Zor bir soru. Şimdi Muğla'da şey var ya, Menteşe masifi. Türkiye'nin en büyük masifi Menteşe masifi. Bitlis masifi yine Türkiye'nin en büyük masiflerinden bir tanesi. Kastamonu'da Daday Devrekani masifi var. Yine Türkiye'nin en büyük, en önemli masiflerden birisi. Yine Tokat'ta bir Tokat masifi var. Aklımızda mutlaka bulunsun. Ama Gaziantep Türkiye'de masif arazilerin bulunmadığı illerden bir tanesi. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği. Bu masif arazileri çok kurcalıyor ÖSYM. Çok soru soruyor. O yüzden bilmeniz gereken bir soru. Çok ben de denemelerde çok, çok sordum. Bilin. Haberiniz olsun, sonra demeyin ya Doğu Hoca da anlatmadı. Doğu Hoca da YouTuber mı ne falan derseniz bak küser. Türkiye'de yağışın haritadaki gibi dağılmasında gibi olgulardan hangisi en fazla etkili olmuştur? Aşağıda Türkiye'de yağış dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. Şimdi burada yağışın bu dağılışı ortaya çıkmasında yer şekilleri, yükselti, mutlak konum, jeolojik yapı, basınç sistemi. Arkadaşlar Türkiye'de yağışın bu dağılışında kesinlikle hiç şüphesiz ki yeryüzü şekilleri etkilidir. Çünkü dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde bakın yağış miktarı önemli ölçüde fazla. Yağışın kıyıya paralel uzandığı yerlerde nemin içeriye girmesi engellendiği için iç kesimlerde yağış miktarı çok az. Denize uzak iç kesimlerde mesela Anadolu'nun ortasında, Obruk platosunda, Iğdır'da, Aralık'ta arkadaşlar yağış miktarı çok az. Bunun sebebi ne? Yer şekilleri. Yükselti değil. Çünkü yükselti arttıkça yağış miktarı artar ki Doğu Anadolu'da artıyor mesela. Mutlak konumla bir alakası yok yağışın dağılışının. Jeolojik yapı zaten yer yapısı. Yer yapısının havadaki bir durumla ilişkisi yok. Basınç sistemleriyle alakası var ama basınç sistemleri rüzgarın esiş yönü üzerinde, hava kütlelerinin hareket yönü üzerinde etkili olduğu için bizim bu dağılışımız üzerinde o kadar etkili bir durum değil. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle ve kesinlikle yeryüzü şekilleri. Kolay bir soru, kesinlikle hiç tartışmadan cevaba gideceğiniz bir soru. Bu tür toprakların bu kadar geniş alan kaplamasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Aşağıda Türkiye'de kahverengi ve kestane rengi toprakların dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bu haritaya bakın, inceledik, gayet de kafamıza yattı. Bu kadar geniş alan kaplıyorsa jeolojik yapı, iklim, bitki örtüsü, beşeri faktörler. Bir kere şunu asla unutmayacağız. Herhangi bir toprak türünün ortaya çıkmasında orada bulunan iklim ve bitki örtüsü etkilidir. Dolayısıyla her zaman burada bir üçgen kuracağız. Atıyorum İç Anadolu'da step iklimi varsa karasal iklimin görüldüğü yerlerde bitki örtüsü step yani bozkır topluluklardır. Step ve bozkır bitki topluluklarının olduğu yerde kahverengi bozkır toprakları görülür. Demek ki bizim için en önemli olan şey iklim ve iklimin en önemli bağlısı olan bitki örtüsü. Cevabımız da deniz seçeneğinde 2 ve 4 olarak verilmiştir. Doğru cevabımız denizdir değerli arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim derseniz, Türkiye'de toprak türlerinin çeşitlilik göstermesi olgularından hangileriyle açıklanabilir? Şimdi Türkiye'de toprak türlerinin çeşitlilik göstermesi az önceki soruda söyledik. Toprak türü neye bağlı? İklime ve bitki örtüsüne bağlı. O zaman Türkiye'de iklim ve bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesi. İklim, mutlak konum, orta konumda orta kuşakta olduğumuz için hem güneyden sıcak hem kuzeyden soğuk kökenli hava kütlelerine sahip, bu çeşitlilik sağlıyor. Sonra yeryüzü şekilleri hem dağlar hem derin çukurluklar bir arada olduğu için Oldukça önemli ama toprak türlerinin ortaya çıkmasında bir de çok önemli bir şey var. Bitki örtüsü, mesela ormanda kahverengi orman toprağı, stepte kahverengi step toprağı görülüyor. Demek ki bu üçü de yani Edirne seçeneğinde verilen 1-2-3'te kesinlikle doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar Türkiye'de 2021 yılı nüfus sayımının yukarıda açıklanan durumu aşağıdakilerden hangisine dayanır? Bakın güncelin dibi olmuş ya. Helal olsun valla. Kim yazdıysa güncelin dibi zirvesi. Yıllık nüfus artış hızı 2020 yılında binde 5,5 iken 2021 yılında 12,7 olmuş. Türkiye'de vay anasını ne biçim değişmiş ya. Ülkede ekonomik refah seviyesinin ciddi biçimde yükselmesi. Böyle bir şey oldu mu? Bilmiyorum ben. Sanki geçen hafta 5 liraya aldığım şeyi bu hafta 25 liraya alıyorum. Böyle bir şey yok. Büyük bir salgın hastalığın sona ermesi. Sağlık hizmetlerinin ciddi anlamda gelişmesi. Bu da yok. Kişi başına düşen gelir artmadı, ciddi ölçüde azaldı. 13 bin dolardan önce 19 bine, şimdi 6 binin de altına inmiş gibi gözüküyor. Doğurganlık oranlarının artmasıyla bir alakası var mı arkadaşlar? Kesinlikle yok. Ama büyük bir salgın hastalığının, mesela korona afetinin sona ermesi, hani şimdi onu böyle biraz entel havayla veriyorlar ya, öyle YouTuber'lar öyle korona pandemisi diyorlar. İşte korona pandemisinin sona ermesiyle, salgının bitmesiyle inanılmaz bir nüfus artışı olmuş. Binde 5.5'e düşen artış binde 12.7'ye çıkmış. Mutlaka bilelim. Bahsedilen sayısal değerlerin ortaya çıkmasında olaylarından hangisi etkili olmuştur? 2021 yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi Türkiye nüfus sayımı sonuçlarına göre kilometre kareye 110 kişi düşerken İstanbul'da 3049 kişi düşmektedir. Oha diyesim geldi bir an ama çok kibar bir insan olduğum için yakıştıramadım kendime. Ya Türkiye'de 110 kişi düşüyormuş kilometre kareye, İstanbul'da 3049 kişi düşüyormuş. Niye böyle bir durum olmuş? Şiddetli biçimde göç alması etkili ama bu bir dursun. Nüfus artış hızının yüksek olması, ya bu da etkili ama direkt bununla bilgisi var mı kuramadım. Yabancı nüfusun bu ili tercih etmesi, bu da çok etkili. Abi gelen İstanbul'a yerleşiyor. Tacik, Peştun, Kenyalı, Zaireli, Zimbabveli hepsi burada. Yüz ölçümünün küçük olması. Bak dursun bu. Ekonomik alanda gelişmiş olması. Tamam gelişmiş millet de bu yüzden geliyor ama arkadaşlar aritmetik nüfus sayımı tespit edilirken formu şöyle değil mi? Nüfus yoğunluğu eşittir toplam nüfus bölü yüz ölçümü. Buna göre İstanbul'un nüfusu çok fazla, 20 milyon küsür, yüz ölçümü çok küçük olduğu için burada nüfus yoğunluğu inanılmaz fazla çıkmıştır. O zaman doğru cevabımız Denizli seçeneğinde vermiş. Bence kolay, artık sizin düzeyinizdeki insanların çok üzerinde düşünmeyeceği bir soruydu.
Bu haberde açıklanan durumun ortaya çıkmasında durumlarından hangilerinin herhangi bir etkisi yoktur? Türkiye'de çiftçi sayısı son 12 yılda %48 azaldı. Of. Tarım alanları da son 18 yılda %12,3 düştü. Sebze bahçeleri alanı ise aynı dönemde yaklaşık %15 küçüldü. Bakın hepsi küçülmüş, para getiren bile küçülmüş. Bu durumun ortaya çıkmasında köyden kente göç, kırsal alanlardaki kan davası gibi sosyal meseleler, barajların inşası sonucunda bazı yerleşmelerin sular altında kalması. Arkadaşlar, kırdan kente göç kesinlikle ve kesinlikle etkili. Bu azalmanın en temel sebebi bu. Ama kırsal alanlarda kan davası gibi meseleler gerçekten şu anda binde bir çok azaldı. Mesela eskiden Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da çok etkili bir olayken bugün artık bunun etkisinden bahsetmek mümkün değil. Bu yok ve barajların inşası sonucunda bazı yerleşmelerin sular altında kalmasının üstte açıklanan durumun ortaya çıkmasında etkisi 100 binde birdir. Şu anda yok bile belki. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar bu soruda Edirne, yani 2 ve 3 olmalı. Bu durumun ortaya çıkmasında etkisi olmayan faktörler 2 ve 3 ile verilmiş faktörler. Türkiye'de insan tahribatına uğramamış doğal ortamın varlığı ve çiçekli bitkilerin yoğun olduğu sahalarda faaliyetlerinden hangileri yapılır? Kümes hayvancılığı, ipek böcekçiliği, arıcılık. Bak şimdi kümes hayvancılığı kapalı mekanlarda, hangarlarda, kümeslerde yapılıyor mu? Yapılıyor. Bunun kesinlikle doğal ortam ve çiçekli bitkilerle alakası yok. İpek böcekçiliği hakeza aynı şekilde kapalı mekanlarda, kapalı ortamlarda gerçekleştirildiği için çiçekli bitkilerin varlığına ihtiyaç duymuyor. Çünkü ipek bitkisi, ipek canlısı dut meyvesinin yapraklarını yiyerek beslenir. Dolayısıyla bunun da konuyla alakası yok. Ama arıcılık arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle insan tahribatına uğramamış arazilerle çiçekli bitkilerin varlığını gayet arzular, sever. Benim küçük arılarım, cici arılarım buralarda yetiştirilir. Türkiye'de traktör fabrikalarının bulunduğu merkezler arasında Ankara, Konya, Eskişehir gibi yerlerden hangileri bulunur? Ya ben size söyleyeyim. Ankara traktör fabrikasında gördüm. Konya traktör fabrikasında gördüm. Eskişehir traktör fabrikasında gördüm. Ben şanslı bir insanım. Coğrafya olma, öğretmeni olmam vesilesiyle de bunu biliyorum. Demek ki bu üç ilimizde traktör fabrikasının bulunduğu merkeze. Hocam ben bunu mantık yürüterek yapacağım. Bak şöyle yapacaksın. Ankara'da, Konya'da, Eskişehir'de geniş ve verimli tarım arazilerinin bol olduğu 3 il. Bu 3 ilde de traktöre çok ciddi anlamda ihtiyaç duyulur mu? Duyulur. O zaman buralara ben gidip fabrikamı kurmaz mıyım ya? Ben burjuvayım diyelim ki. Girişimciyim değil mi? Öyle bir şey var ya. Burjuvazi girişimci olur. Girişimci buraya girişir, parasını kaldırır.
Buna göre illerinden hangilerine kara ve demiryolu ulaşımının zor olması doğal koşullara bağlı olarak şekillenmiştir? Kara ve demiryolu ulaşımı doğal çevre koşullarına bağlı olarak gelişme gösterir. Antalya, Rize, Samsun, Adana. Hangilerinde ulaşımın zor olması diyor. Bakın ulaşım zor. Şimdi Antalya ve Rize'de ulaşım çok zor arkadaşlar. İkisine de demir yolu gitmiyor. İkisine de ulaşım geçitlerle sağlanıyor. İkisine de ulaşım tünellerle sağlanıyor. Ama Samsun'da ulaşım gayet kolay. Adana'da da Gatana diyorum ya. Adana'da da özür diliyorum Adanalılardan. Adana'da da Gülek ve Sertavul geçitleri aracılığıyla buraya ulaşmak, bir taraftan da Belen geçitiyle Hatay İskenderun'a ulaşmak mümkün. Dolayısıyla bunun cevabı da 1 ve 2 olmalı arkadaşlar. Demiryolu ulaşımının bulunmadığı Antalya ve Rize söylenmiş. Bence oraya kastedilmiş. Gene vurgu yapıyor. Bunu soruyu yazan bir şeye vurgu yapıyor. Dikkat et diyor. Bak 45 denemedir aynı şeyi soruyorum diyor. Allah rızası için dikkat et diyor. Bu alanlardan hangilerinin ticari alım satım değerlerinin diğerlerinden daha az olduğu söylenir? Türkiye'de bazı alanlar verilmiş. Ticari alım satım, yani ticaret hacminin az olduğu. Şimdi İstanbul'da ticaret hacmi korkunç. Türkiye'nin %50'si neredeyse. İzmir'de ticaret hacmi çok büyük ama Samsun ile Gaziantep'teki ticaret hacmi bunlar kadar büyük değildir. Dolayısıyla bu kolay sorunun cevabı Edirne seçeneğinde verilmiştir değerli arkadaşlar. Gelelim yine güzel keyifli sorularımızdan birine. Yukarıda bahsedilen yer Türkiye haritası üzerinde kaç numarayla gösterilmiştir? İnsanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olan yerleşik yaşama geçişin gerçekleştiği yerin ülkemizde bulunduğu düşünülmektedir. Burası aynı zamanda UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesinde yer almaktadır. Şimdi ben buraya bakınca bu soruda hemen aklıma şey geliyor. Ya Doğu Hoca bu denemelerde hep Göbekli Tepe'yi sordu. Ben sazan gibi atlarım. Urfa 5 numara. Oh, dünya kültür tarihinin değiştiği UNESCO'nun 5 gittin. Atandığın yer. Açıklanan atanama yapılamadı. Atandığın yer. Beytüşşebap. İşte böyle olmaması için ne yapacağız? Arkadaşlar insanlık tarihinin en büyük devrimi olan tarım devrimi, yani yerleşik yaşama geçişin gerçekleştiği yer 2 numarayla gösterilen Konya Çatalhöyük'tür. Dolayısıyla bu soruyu da D seçeneğini işaretleyerek doğru cevabı vermenin keyfini yaşayarak bir sonraki soruya geçeceğiz. Türkiye'nin 2021 yılı ihracat verilerine göre sektörlerinden hangileri ilk 3 sırada yer alır? Otomotiv, kimya, demir çelik. <laughs> Soruyu kim hazırladıysa çok komik hazırlamış. Çünkü ben biliyorum ki Türkiye kendi üretmiyor. Hani TOGG diye bir şey ürettiği iddiası var ama Türkiye kendi üretmediği otomotivde Orta Doğu'nun en büyük üreticisi. Bu doğru.
Yani mesela Hyundai'yi biz üretiyoruz. Ford'u biz üretiyoruz. Mercedes'i biz üretiyoruz. Ama bizim derken yani Almanların malı Türkiye'de üretiliyor gibi düşün. Kimya inanılmaz gelişmiş bir sektör. Türkiye'nin dış satımında büyük pay sahibi. Çünkü Türkiye çok önemli petrokimya tesislerine sahip. Oralardan elde edilen petrol türevleri arkadaşlar işletilerek satılabiliyor. Plastik yapılabiliyor mesela. Ve Türkiye çok büyük demir çelik rezervlerine sahip. Bu rezervler sayesinde dünyanın en gelişmiş demir çelik sanayi tesisleri Türkiye'de yer alıyor. Dolayısıyla Türkiye'de her üçü de çok önemli ve ilk üç sırada yer alıyor. Ben size bir abiniz, bir dostunuz olarak kopya vereyim. Cevabımız Edirne seçeneği. Arkadaşlar bir diğer soruya geçmeden önce şunu bilmenizde fayda var. Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalına destek olmanızı bekliyorum. Abone olun, abone olun, arkadaşlarınıza söyleyin, sosyal platformlarda paylaşın. Daha güzel, daha yoğun, daha çok çalışmalar üreteceğim inşallah. Bunun için desteğinize çok ciddi biçimde ihtiyacım var. Yardım eden arkadaşlara, beni dinleyen arkadaşlara şimdiden selamlarımı, sevgilerimi, teşekkürlerimi yolluyorum. Eğimli bir sahaya drenaj kanalları kazarak yağış sularının tahliyesinin sağlandığı bir yerde görülen doğal afet. Türkiye'de en çok aşağıdaki illerden hangisinde görülmektedir? Bak bu soruyu kim yazdıysa ben size bir şey diyeyim mi? Bunu yazan YouTuber değil. Nereden belli? Eğimli bir sahaya drenaj kazandı, kanalları kazarak. Yani engebeli bir yere tahliye kanalları, yeraltı suyunu tahliye ediyor. Kazarak. Burada görülen daha afeti engellemeye çalışan kişi. Bence bu doğal afeti bilmeliyiz. Bu ne olmalı? Bu deprem değil. Bu volkanizma yine değil. Bu ya çığ da değil ya. Suyun tahliyesiyle çığın bilgisi yok. Çığ, buz, su değil. Ama bu kesinlikle ve kesinlikle heyelan arkadaşlar. Heyelanla mücadelenin en iyi yolu drenaj kanalları oluşturmaktır. O zaman Türkiye'de heyelanın en çok görüldüğü il Konya olamaz. Mardin hiç olamaz. İzmir vallahi değil. Antalya mümkün değil. Ama Trabzon Türkiye'de heyelan olayının en çok yaşandığı ilimizdir. Hatta burada Uzungöl var değil mi? Meşhur Uzungöl, Heyelan Set Gölü işte. Araplar bizim Ensarımızın geldiği, el koyduğu, her tarafını aldığı, hiç Türkçe tabelanın kalmadığı Uzungöl. Neyse. O da öyle bir konu. Yukarıda sözü söyleyen açıkladığı numaralandırılmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Yukarıdaki sözü söyleyen açıkladığı numaralandırılmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Yukarıdaki sözü söyleyenin diyelim ya. Kafam karıştı. Türkiye'de en önemli ihracat ürünleri otomobil, Hazır giyim ve tekstil, beyaz eşya, tarım ürünleri ve fabrika araçlarıdır. Bak şimdi burada çok kolay. Otomotiv daha yeni söyledik zaten. Çok önemli. Türkiye tekstil üretiminde dünyada ilk 5'teydi bir zamanlar. Şimdi değil ama yine çok önemli. Beyaz eşya işte Vestel var, Beko var. Çok önemli. Tarım ürünleri Avrupa'nın en büyük tarımsal üretim merkezlerinden biri Türkiye. Ama Türkiye hiçbir zaman fabrika araçları satmadı. Çünkü Türkiye Almanya gibi çok gelişmiş, yeni fikirlerin, yeni beyinlerin, yeni zihinlerin, yeni suratların ön plana çıktığı ülke değil. Türkiye'de ön teker nereye, arka teker oraya felsefesi etkili. Ama ne olur bunun sonu bilmiyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım başarınızda toz zerresi kadar dahi olsa bir pay sahibi olurum. Daha önce de söylediğim gibi abone olalım, abone olalım, sosyal ortamlarda paylaşalım. YouTube Doğu Ateş kanalının yardımınıza, desteğinize ihtiyacı var. Hepinize iyi günler diliyorum. Başarılar arkadaşlar.